Kiraz reçeli yaparken öncelikle kirazları temizledim. Temizledikten sonra kirazların çekirdeklerini çıkardım. Ben e, çekirdekleri nasıl çıkardım onu göstermek istiyorum sizlere. Çatal iğne ile çıkartıyoruz arkadaşlar. Pipetle çıkarmamız çok zor. E, kiraz e, vişne gibi değil. Biraz daha e, vişneye göre zor oluyor kirazın çekirdeğini çıkartmak şu şekilde. Hem e, pipetle yapıldığında şu arkasına da delik açılıyor. Çatal iğne yönteminde e, kirazın arka tarafı delinmiyor. Sadece şu ön taraf e, deliniyor. Görüyorsunuz şu kirazın şu e, dallarının koparıldığı alandan giriyoruz çatal iğneyle. Şöyle yuvarlıyoruz. Çünkü kiraz e, vişne gibi değil, biraz daha çıkarması daha zor. Görüyorsunuz. E, şimdi e, ben bu bir kilo kadar kiraz var elimde. Bu kirazın e, şekeri yeterince var, yani çok tatlı bir kiraz. O yüzden bunun içerisine iki su bardağı şeker koyup sabaha kadar bekleteceğim. Buzdolabında bekleteceğim. Daha sonra pişirme e, aşamasına geçeceğiz. O aşamada tekrar zaten göstereceğim sizlere. Şimdi size şekerleme kısmını göstermek istiyorum. iki bardak şeker kullanacağım. Siz de kirazınızın hmm, tadına göre şekeri ayarlama yapabilirsiniz. Şimdi şekerleme aşamasına gelelim. Ee, kirazımızı bu tencerenin içinde şekerleyeceğim. Şöyle iki su bardağı şeker hazırladım. Çekirdekleri ayıklanmış kirazımızı tencereye koydum ve hemen şekerimizi koyuyorum. Üzerine diğer e, kirazı koyuyorum. İkiye böldüğüm kirazı ve yine şekerimizi koyup şöyle karıştırıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde karıştırıp sabaha kadar buzdolabında bekleteceğim. Sulanması için. Bir gün buzdolabında bekledikten sonra ertesi günde e, kiraz reçelimizi yapmaya başlayacağız.
Hemşire Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte kiraz reçeli yapacağız. Kiraz reçeli yapımına başlamadan önce neler yaptık? Ee, hangi aşamalardan geçtik? Biraz onlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Öncelikle kirazların çekirdeklerini çıkardık. Kirazlarım çok tatlı olduğu için bir kilo kiraza iki bardak şeker koydum. Ve koyduğum şekerle kirazları sabaha kadar buzdolabında beklettim. Sulanmalarını sağladım. Sulandılar. Ee, kirazın sulanmasıyla vişnenin sulanması çok farklı arkadaşlar. O yüzden ben biraz daha sulu olsun istediğim için içine bir bardak su koyuyorum. Daha sonra e, kirazlarımı ocağa alacağım. Ocağa aldığımda birazcık ısındıktan sonra hemen şöyle bir tatlı kaşığı tereyağı koyacağım, köpürmesin diye. Yani köpürmeden önce önlemimi alacağım. Daha sonra dakika tutacağım, ne kadar sürede reçellerim hazır olacak. Reçelim e, piştikten, hazır olduktan sonra son on dakikada yarım limon suyu e, sıkıp koyacağım. Neden limon suyu koyuyoruz? Şekerlenmesin diye limon suyu koyuyoruz ve reçelim hazır olmuş olacak o şekilde. Şimdi ocağa alıyoruz. Şöyle büyük ateşte reçelinin yapımına başlıyoruz. Kirazlarım ısındılar, onu göstermek istiyorum. Köpük olmadan, köpük başlamadan ben tereyağımı koyacağım. Yani hiç köpüklensin istemiyorum. Şöyle karıştıracağım. Ve artık saat tutacağım. Kiraz reçelimiz tam elli dakikadır kaynıyor. Kısık ateşte kaynatmadım. Harlı ateşte kaynattım. Şimdi son on dakikasını da şöyle yarım limon suyu koyuyoruz ve on dakika daha kaynattıktan sonra sıcak sıcak kavanozlara kapatıyoruz. Şöyle. on dakika sonra kiraz reçelimi e, şu kavanozlara sıcak sıcak koyacağım ve sıcak sıcak kapatacağım.
Kiraz reçelimiz hazır. Evet arkadaşlar. Kiraz reçelinin yapımını sizlere tane tane anlattım. Ne yaptık demeyeceğim çünkü anlattım arkadaşlar. O yüzden artık ben buraya videomu sonlandırmaya geldim ve sizlere kiraz reçelimi göstermeye geldim arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Tadı da çok güzel oldu. Tadım testinde yaptım. Harika oldu. Elimize sağlık. Siz de beğenir yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Artık videomuzu burada sonlandıralım. Bir dahaki tarif videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.